Kar Aslanı Yeni Part 1. Uf, ne güzel bir hava bugün. Burada kim? Orada biri mi var? Orada biri mi var? Biri varsa çıksın ortaya. O beyaz şey de ne? Hey, sen neysin böyle? Benimle aynı renktesin. Ben buranın kar erkeğiyim. Daha doğrusu kar aslanıyım. Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Allah Allah. Ay, renklerimiz aynı sonuçta. Senin doğuştan rengin öyle. Benim rengim öyle değil. Ben karlardan süründüm ve böyle bir beyaz renge sahip oldum. O zaman benimki doğal olduğuna göre bu benim rengim demek. Oh, şimdi görürsün sen kendi rengini. Ah, rengime ne yaptın? Siyaha döndürüyorsun. Gri gibi bir renk oldu rengim. Böyle olur işte. <laughs> Gülme. Hiç komik değil. Şimdi çekilirsen yolumdan gideceğim. Bay bay. Ah, rengimi de kaybettim. Kimse beni sevmeyecek. O da kim öyle ya? Ha? Ah, sen Karaslan'ın akrabası falan mısın? Turuncu, yani beyaza yakın bir renk. Ben seni bir yerden hatırlıyorum ama nereden? Ben seni hiçbir yerden hatırlamıyorum. Git buradan. Gitmeyeceğim. Niye? Yoksa bana bir şey mi yapacaksın? Ne olur bana bir şey yapma. Ben sana bir şey yapmayacaktım. Ah, ben ne yaptım? Katil oldum. Katil oldum. İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Hı, iyiyim, merak etme. Tamam, otur şuraya konuşalım. Sen kimsin? Doğru doğru söyle ya. Ben mi? Benim ismim Portakal. Portakal. Çünkü rengim portakala benziyor. Tamam. Arkadaş olalım mı? Olur, beni de kar aslanıyla ben de karşılaştım. Neyse hadi gel. Gidiyoruz bir yere. Ama nereye? Uf, birazcık ağlansak. Benim karnım acıktı da. Tamam, geldim. Şu geyik olur mu? Olur. Gel hadi. Saldır saldır saldırıyorum ya. Arkadan saldıran kim acaba? Tamam, sen sadece saldır diye ben söyledim. Yani ismi garantiye aldım. <laughs> Daha ilk şimdi demin arkadaş olduk ama ben seni sevdim, ben seni sevdim. Hadi ye. Hadi nereye gidelim? Bence şimdi o kar aslanı kimmiş gösterelim ona. Ama şimdi olmaz. Biz hiç güçlü değiliz. Anladın mı? Ya tamam, biliyorum. Of of of. Biraz gezinsek belki birisiyle daha karşılaşırız. Ama ben bu ormanda başka birinin olduğunu sanmıyorum. Fazla aslan olmaz bu ormanda. Zaten böyle bir ormanda niye aslan yaşasın ki? Uf, neyse. Burada fazla kişi yok olmayabilir. Ama belki bir kişi falan buluruz. Hadi ne olur. Ne olur. Ne olur. Tamam. Tamam. Yuhu, hadi gel gidelim o zaman. Gidelim. Bence yeterince dinlendik. Biraz... Ah, orada biri var. Of, çok korkutucu birine benziyor. Saldırsak? Dur dur, hemen emin konuşma. Tamam. Hadi gel ilk bir bakalım. Selam. Selam. Ben buranın cadısıyım. Size nasıl yardımcı olabilirim? Uzun süre konuştuktan sonra işte böyle biz bu kar aslanını yenmek istiyoruz. Size bir şey vereceğim. Ama onu iyi kullanacağınıza söz verin. Tamam. Ver. İkinci bölümü gelecek.